Böyle ehli keyif olanlar hem buraya gelecek, hem şuraya gelecek, yahut Müslümanların yanına gidecek. İşte orada burada hem keyfini, zevkini sürecek. Ama en ufak bir zorluk olduğumuzda da kaçıp gidecek. Çıkarla çatıştı mı kaçıp gidecek. Yine keyfine uygun olduğunda etrafı koklayacak, bakacak. Mahsur yoksa gelecek. Oradan da hakikaten netice alacağını zannediyor. Halbuki bilerek ve anladığı halde hainlik yapıyorsa onun hükmü daha da ağır olacak. O arada sırada gelmeyle falan onu kurtaramaz. O zannediyor ki yani böyle Allah'ı kandırırım. Yani insanlar gibidir o. Yani hani bakkala falan insan arada sırada uğrar ya böyle. Ne yapıyorsun falan der. Adama da nazı geçer. Öyle bir şey yoktur yani. Cenab-ı Allah tam Müslüman mı değil mi ona bakar. Yani yarı münafık, yarı Müslüman öyle bir şey yok. Allah diyor ki o yaptıklarının tamamı putlarına gider diyor. Mesela %5 Allah için yapıyor. %95 putlar için yapıyor. Putlara gider bu. Veya tam tersine %95 Allah için yapıyor, %5 put için yapıyor. O da tamamı putlarına gidiyor. Allah sırf benim için yapacaksınız diyor.
Ayette Allah yalnızca kendisi için yaşanmasını şöyle buyuruyor. Konu şeytandan Allah'a sığınırım. Öyleyse yalnızca beni anın, ben de sizi anayım. Ve yalnızca bana şükredin ve sakın nankörlük etmeyin diye bildiriyor.
Maşallah. Gidi dışarıda top atacak, çağla satacak, eğlenecek, arada sırada camiye uğrayacak. Öyle bir şey yok. Ben onu söyleyeyim yani. Öyle bir kafa yok. Yani Allah'ı kandırma diye bir olay olmaz. Bunu bilecekler. Şu zımbırtıyı birisi kapatsın.
Bir ayette de Allah şu şekilde bildiriyordu. Şeytan Allah'a sığınır. Yakın bir yarar ve orta bir sefer olsaydı seni izlerlerdi ama zorluk onlara uzak geldi.
Evet. Yani çıkarına çatışmayacak. En başta buna çok dikkat ediyorlar. Bak hep dikkat edin. Önce okulunu bitir diyor, evlen, işine ev aç, araban olsun. Namazını da kıl o zaman diyor. Orucunu tut, sana kimse bir şey demiyor diyor. Halbuki hepsinden önce din vardır. Hep en ileridedir İslam'ın menfaatleri.